Hilmican Bingöl. Bu ilk videom. Aslında ilk videom değil de ilk Minecraft videom. Önce başka videolar da çektim. Şimdi arkadaşlar size bugün köpek modları göstereceğiz. Videomu beğenirseniz çok sevinirim. Başlayalım şimdi. Ayarlar. Video. Birinci şahıs. Oyuna devam et. Tamam. Şimdi baştan aşağı. İşte gördüğünüz gibi köpeklerimiz var. Brown Dog'la başlayacağım. Önceden köpekler almışım da. Çünkü yeni oynadım. Yeni oynamışken bu köpekleri siz görmeseniz olur mu? Olmaz. Brown Dog. İşte böyle bir köpek arkadaşlar. Güzel yapmışlar. İyi. Doberman. Saf kalite. Küçüğü. Küçüğü tipsiz göründü. İşte böyle. Arkadaşlar Doberman gördüğünüz gibi böyle. Doberman iyi bir köpek. Arkadaşlar yorumlara kim en sevdiği köpekleri söylesin. Arkadaşlar benim en sevdiğim köpek tabii ki Kangal. Siz neyse görmek istiyorum. Arkadaşlar beni takip ederseniz köpeklerle ilgili daha başka şeyler de atacağım. Şimdi diğer Punk. Bu şey arkadaşlar Adanalı'yı izlemiş misiniz? Maraz Ali'nin köpeği. Doğru, Maraz Ali'nin köpeği böyle. Begla. Begla neymiş? Bu. Begla hiç görmemişim. Begla da çok iyi bir köpek bence. Harika. Begla geç şöyle şunu. Bu da Begla. Dog. Dog da böyle köpek arkadaşlar. Husk. Harika. Ha, köpek sana. Harika. İşte böyle. Köpek böyle arkadaşlar yani. Şimdi Golden Retriever. Yavaş lan. Bu mu Rottweiler? Sen başka rengi yok mu? Rottweiler böyleymiş arkadaşlar. Şimdi bir değişelim. Diğer köpeklerimize bir göz atalım. Yumurtalar.
Block Dog. İşte şöyle köpeklerimiz de var burada. Lan hepiniz bana ne bakıyorsunuz ters ters? Köpeğimiz de böyleymiş bugünlük. Tamam, iyi. Dosyon 2. Rottweiler demiştim arkadaşlar. Bunun biraz büyüğü Rottweiler olabilir belki. Ama bu büyüğü yok. Hepsi küçük. Doskon. Sosis köpeği. Şimdi Pug 2. Bunu denedik mi lan? Pug 2 böyleymiş arkadaşlar. Şimdi ben hızlı geçiyorum galiba. Hızlı geçmiyorum. German lan öbürümü kopardı. Arkadaşlar köpekler böyle. Lan gerçek saldırıyor mu? Lan ikiniz dövüşecek misiniz? Arkadaşlar dövüştüreyim ikisini. Doberman'la Alman kurdunu dövüştüreyim. Şöyle. Gel seni evcilleştireyim. Lan ye ye doymuyor bu. Lan neden evcilleştirelim? Arkadaşlar dur gel bakalım. Gece oldu. Gün batımı. Saat gündüz. Tamam. İşte şöyle. Ya sen niye takip etmiyorsun? Pardon. Saldır buna. Saldır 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 saldır. Parçala. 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 Kaçma lan, parçala. Kaça kaç geliyorsunuz lan köpeğime. Yarıma sizi. Bilmeyen tamam. Bas gidin siz, cüce kadar boyunuz var. İki Doberman bırakacağım başınıza göreceksiniz. Arkadaşlar köpeklerimiz de bugün de böyle.
Ha, unutmayın arkadaşlar, yorumlara en sevdiğiniz köpeği yazın. Arkadaşlar beni beğenip kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Takip ederseniz de. Başka videolarım da var. Onu izleyebilirsiniz. Tabii bazı videolarımda, ilk videolarımda biraz böyle farklı bir video, komik bir video koymuşum arkadaşlar. Hilmican Bingöl yazdığınız zaman videom çıkar zaten arkadaşlar. Farklı. Arkadaşlar kangalını için sevdiğimi de öğrenebilirsiniz. Arkadaşlar benim videolarımda devasa kangalın Pitbull'a saldırdığı an var. İzleyin arkadaşlar. Kangalın o gücünü görün. Arkadaşlar bugünlük de böyleymiş. Arkadaşlar eğer beni beğenip güç verirseniz bana, ben o güçle size video çekip daha kaliteli, daha iyi sağlam videolar çekerim. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Şöyle bir videoyu kapatayım arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar.